Ya bunlar dışarı çıkarsak da abi nasıl fark edecek bunlar? Ya biz de geçen sorumlu.
Nerede?
Ha burada gel abi. Yok kimse de insanlık kalmaya piyasaya yok kimse gelmiyor ya. Yok. Bir battaniye alır, abi battaniye koyar çıkarsak yani.
Yalnız buralar kaygan.
Tamam bir şey olmaz ya.
Bir de biraz şey altlarını biraz
Ya altı alana istersin, bilmem böyle izlesin şey olmaz ya. Yani.
Bize ambulans lazım.
Tamam tamam teyzem geldik tamam hadi.
Doymadım.
Geldik geldik hadi.
Doymadım kardeş.
Tamam geldik hadi.
Dur. Ben şey yapayım.
İçeri.
Şu şey, e, ş- şunlarla götürelim mi size şey?
Abi battaniyeye koyalım.
He battaniye.
Battaniye Yoksa kaldıramayız.
Doymadım.
Dur.
Şimdi ben buradan şey yapayım.
Gel.
Bir saniye.
Tamam aha battaniye de burada. Yavaş yavaş dayı, yavaş.
Oraları.
Tamam.
Kardeş, kardeş koya.
Peki. Tamam teyze tamam. Sakin ol tamam.
Bir saniye.
Oturun da için, oturun da.
Tamam yat sen yat yat tamam. Su içirdin mi su?
İçeri.
Hı.
Heriflere bakıyor.
Bir saniye.
Ya Allah.
Bir saniye. Şurada şey.
Ha tut. Sıkıca tut. Gidelim mi o tarafa? Tuttun mu? Hadi yavaş yavaş.
Doymadım ben.
Kalçasına dikkat et. Yavaş.
Kardeş doymadım.
Üf, üf, üf. Gel yavaş yavaş.
Gelin, gelin.
Gel gel gel.
Yalnız şuradan bir destekler mi?
Tamam tut tut abi tamam tut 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 tut.
Ama gitti be.
Allah ya Bismillah.
Gittim. Peki.
Tamam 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 bırak bırak.
Şurada.
Tamam bırak. Tamam yat sen ben yat. Kalçasına dikkat edin ben.
Abi kaldır yere değmesin biraz kaldır.
Tamam tamam tamam.
Bir saniye.
Tamam.
Açıklıktan.
Şöyle sıkı.
Ya bırak arkanı şimdi dayı teyzem ya.
Tamam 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 te- teyze toparlarız. Toparlarız. Bir kurtulalım şuradan.
Heh, bekle sen rahat ol.
Gel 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 abiciğim yavaş yavaş. Yavaş yavaş incitmeyelim. Ya Allah.
Kardeş, kardeş,
Tamam.
Yavaş yavaş.
Tamam tamam teyzem tamam sakin ol tamam.
Teyze iyi olacaksın merak etme.
Ben de dayı dur bir dakika.
kardeş.
Tamam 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 hastaneye git tamam.
Ben
Tamam. Geliyorum geliyorum.
ayaklarını iyi tutmayın.
Tamam teyzem tamam idare et hadi.
Sabret sabret. Ya Allah haydi.
Ağzım kapalı.
Yok yok yok. Bunlar dur.
Hataylıyız, Hataylı. Tamam komşu haydi komşu.
Hataylı, Hataylı.
Şey, şey numara gösteriyor hastanede ya.
Yeni çocuk yeni geldi.
Yeni başı. Yeni mi geldin?
Yeni geldi bana söyledi.
Buralar nereli bilmiyorum.
Apartman terk et.
Buralar nereli? Antakya'yı nasıl bilmiyor.
Tamam mı?
Ne kadar senin gel.
İnşallah.
Kardeşim benim kardeşim.
He?
Biz de Antakyalıyız, biz de. Hepimiz Antakyalıyız. Balıkesirliyiz, Antakyalıyız.
O şimdi şuraya yanında dedim bak.
Su vereyim mi?
Bizim derdimiz başka oldu.
Emmi su vereyim mi?
Baban alacağını aldı daha fazlasını istiyor oğlum.
İçeride başka kimse, başka kimse yok değil mi içeride? Başka kimse yok.
Bıyık bıyıksınız.